Mesela Elwind'in YouTube kanalını açalım.
Herkese selamlar. Bu videomda size LoL'e başlama hikayemi, yaşadığım şeyleri ve profesyonel oyunculuk hayatımı anlatacağım.
Tamam Elwind.
Ee, bir yayınımda bu konu hakkında konuşmuştum gerçi ama yeni bir video olarak YouTube kanalıma koymaya karar verdim. Neyse fazla uzatmayayım da başlayayım. iki bin on üç yılına kadar iyi bir seviyede Dota oynuyordum ve bir takımımız vardı.
Başla, zaten hep çok uzatıyorsun.
Turnuvalara katılıyorduk. Ee, ben de bütün gün lisede sınıfta uyuyordum bu yüzden. Hocalar hep bana kızıyordu. Sonra bir gün Dota takımımızdan Mert diye bir arkadaşımız ee, bize gelip LoL diye bir oyun var, çok güzel, hadi başlayalım. Turnuvaları oluyor bunun, para kazanırız falan yapıp bizi LoL'e başlattı. Biz de Dota'yı silip tamamen LoL'e geçmeye karar verdik. Başlarda biraz acı çektim. Hani Dota'dan sonra LoL'ün grafikleri çok kötü geldi ve oyun Dota'ya göre daha hızlıydı. Hangi karakter ne yapıyor, ne ediyor bilmediğim için de sürekli oynayıp öğrenmem gerekiyordu. Ee, Ben de öyle yaptım. Sabah akşam LoL oynayıp otuz level'a kastım. otuz level olduktan sonra yerleştirme maçlarını oynadım. Başladığım ilk lig Silver üçtü ve oyun hakkında çok bir fikrim yoktu. Orta koridor olarak başlamıştım oyuna. Ama çok fazla oynadığım için yavaş yavaş öğreniyordum ve oynaya oynaya hızlıca lig atlıyordum. Bu da hoşuma gidiyordu. Tabii bu sırada LoL'de ligimi yükseltirken Facebook'tan da Dota'yı bırakıp LoL'e başladığımı açıklamıştım.
Oh yeah.
Bu arada açıklamıştım dediğim hani şu şekilde yazmıştım. Lan LoL oynayanların hepsi çok kötü. Ben çok çok iyi oynuyorum. Dota'nın kralıyım. Şimdi gelip hepinizi yeneceğim. Hehe tarzı bir açıklamaydı. Dota'da da iyi olarak tanındığım için insanlar benim LoL'e geçişimi konuşuyordu. Hani takımların dikkatini çekmiştim galiba. Çok hızlı lig atladığım için Diamond olmayı basit bir şey sanıyordum. Ferit'e, Şükrü'ye ve insanlara sorduğum zaman hani ne zaman iyi oynadığım kesinleşir. Onlar da
Bu Ferit'e mi sordum peki?
West'te Diamond olman lazım falan diyorlardı. Ama West'te
Ferit sadece kemikten ibaretmiş.
Diamond olmak çok zordu o zamanlar. Tabii ben bilmiyordum zor olduğunu. Gold olduktan sonra Plat'a çıkmak için biraz uğraşmıştım. Hani Gold bire iki üç haftada falan çıkmıştım ama Gold birden Plat olmak için uğraşmıştım yani yanlış hatırlamıyorsam. Hatta kafayı yemiştim. Böyle seri maçlarımı falan kaybediyordum. Daha sonra uğraştım, uğraştım ve Plat oldum. Bu arada Ferit'le nasıl tanıştık onu da araya
Bak burada Ferit toparlamaya başlamış.
sıkıştırayım hemen. Ben Dota
Dikkat panda.
oynarken Heva'nın Dota takımındaydım. Bu Heva'nın sahibi de benim LoL'e geçmemi, Dota'da bir gelecek olmadığını
Bu H V A'nın sahibi. Ulan adını ver bari, Ahmet Taarruz de.
falan söylüyordu sürekli bana. İkna etmeye çalışıyordu LoL'e geçirmek için.
Allah Allah.
Feritlerle de işte Heva'nın Dota takımında olduğum için biraz muhabbetim vardı. LoL'e geçince daha da arttı. Neyse. Ben işte plat olduktan sonra depresyona girdim abi. Çünkü duraksama dönemi gibi bir şeyin içindeydim. Lig atlayamıyordum. Böyle oyunları taşıyamıyordum falan. Feedliyordum vesaire. Şey diyordum, lan acaba benim limitim bu kadar mı? Yapamıyor muyum? Bu oyunu bırakıp Dota'ya geri
İşte life decisions.
mi dönsem? Orada iyiydim falan gibi şeyler düşünüyordum. Arkadaşlarım da gaz veriyordu. Terapi yapıyordu bana. Oğlum daha yeni başladık.
Bak arkadaşları terapi yapmış. Buralara gelmesine yardımcı olmuş. Bir tanesinin adını veriyor mu şerefsiz? Ha Elwind. Bir tane arkadaşının adını versene.
Kurt adam bana destek olsun, oldu. Stansfield beni bırakmadı desene.
Kaç ay oldu, olursun Diamond bilmem ne falan diyordu.
Revançım diyemiyorsun.
Ben de bütün gün ağlıyordum bunları işte. Yok olamayacağım abi, hiçbir zaman Diamond olamayacağım. Hadi bırakalım oyunu falan tarzı konuşuyordum. Ama böyle oynamaktan vazgeçmedim abi çünkü çok geçti artık Dota'ya dönmek için. Ve en çok hani en çok Plat'tan Diamond'a çıkmak için süründüm.
Puh.
Ama cidden çok uğraştım. Deli gibi oynadım ve Diamond oldum. Ben West'te Diamond olduktan sonra bana takım teklifleri gelmeye başladı. T T diye bir takımdan teklif geldi. Team Turquality. Bunlar da bayağı büyük, böyle Türkiye'de final
Ne demek kurt adam ne? Bir dakika, siz Stansfield'ı bilmiyorsunuz galiba. Bir saniye. Pipi suyu iç. Lan Stansfield diye aratıyorum, bir tane resmi çıkıyor. <laughs> Bir dakika. Ne demek kurt adam ne? Bu işte.
Doğduğun köyde yeni doğan bütün çocukları şeytana adayım. Sen ne yaptın?
Bu abi.
oynayan bir takımdı. Ben de daha üç ay, üç buçuk ay falan olmuştu öyle başlayalı. Hemen böyle bir takım çağırınca bir garip oldum dedim. Ben daha hazır değilim işte, yeni başladım vesaire. Onlar da gel burada öğrenirsin falan dediler. Takıma aldılar beni. Takımda Thaldrin, Long B, Tyrus, Theokoles, Letilon bir
Saldırın değil bu ama. Letillon'da o zamandan aile babası tipi var yalnız. Tam bir aile babası.
de Killeres vardı. Orta koridorda da ben oldum işte.
Ver Toyota Corolla'yı sürsün.
Ama ben oyuna başlayalı çok olmadığı için midde sadece böyle assassin karakterler oynuyorum. Yani Zed, Ahri, Fizz gibi karakterler oynuyorum. Onları oynamak bana daha eğlenceli geliyordu o zamanlar. Neyse bunlar aldılar beni, oynamaya başladık. Bir süre sonra Letilon yerine Killeres geldi kadroya. Long B yerine de Thaldrin'i aldılar. Long B attılar. Ya da yedeğe çektiler, bilmiyorum.
Ay yavrum yerim çocuk gibi lan.
Neyse biz West'te böyle takımcı antrenman yapıyoruz. O zamanlar solo queue gibi takımcı oynama var. <clears throat> beş kişi takım kurup solo
Holy Phoenix'e bak yalnız abi. Hakikaten Holy Phoenix. Holy Phoenix. Ne kilo vermiş lan adam.
Oh yeah.
Şimdi üstüne krem şanti sık yala yani. O kadar güzel bir çocuk oldu. Baksana neymiş.
queue atar gibi oynuyorsun. Karşımıza abi bir gün Dark Passage geldi.
Holy Tot be. Holy Tot. Lorgür Legender'in gentleman abi.
Ben böyle heyecanlandım. Çünkü adamlar böyle hep kazanıyor. İki kere falan kazanmışlar. Naru var, Holy Phoenix var. Onlara karşı oynadık. Ben çektim oynadığım karakterleri. Paramparça ettim tamam mı bunları. Belki ciddiye almıyorlardı ama üç dört aylık oyuncuya göre süperdim. Bir tane kaybettik sanırım ama bir tane de kazandık. Sonra benim götüm kalktı abi. Dedim ki çok iyiyim ben.
Aman. Aman. Ego, Egowind'in başlangıcı mı yoksa?
Hocaları oynayacağım falan.
Egowind'in başlangıcı mı?
Bir yandan da H V'dan yazıyorlar bana işte diyorlar ki oğlum sen işte o kadar sene bizle oynadın. Şimdi neden T T'ye gittin falan filan. Ben de kararsız kaldım H V mı T T mi diye. H V'ya dedim ki
Dark Passage'in o zamanki sponsoru yalnız Kaspersky. Bunu Kaspersky diye okuyanlar var. Ukrayna'da falan söylemeyin, adamı bıçaklarlar. Kaspersky.
Ferit'ten başka tanıdığım yok benim o takımda. Hani size gelirsem Ferit'le oynamak istiyorum dedim.
Oh yeah.
Adam da oğlum Ferit de mid sen de midsin nasıl oynayacaksınız dedi. Ben de şey dedim abi o zaman Ferit A D carry'e geçsin. Ferit o yeteneklidir, yapar A D carry iyi oynar. Ben Naru'yu döverim, o da Holy'yi döverse kazanırız yaptım. Sonra T T'yi bıraktım ve H V'ye gittim. Long B T T'de oynamıyordu. Thaldrin vardı T T'de ama hala T T'deydi Long B.
Şimdi bu nasıl bir şey? Long B T T'de oynamıyor. Thaldrin var ama Long B hala T T'de ne yapıyor yani? Makarna mı yiyor? Ne yapıyor?
Onu da çağırdım.
T T, T T evindeki ne yapıyor?
Gelsene kanki böyle takım kuralım, D P'yi yenelim falan dedim.
Ben bu kısmı anlamadım.
T T'yi bırakmak istemedi. Yok bunlar benim anam babam, siz H V'ye gidin, gidin işte falan yaptı.
İşte vefalı erkek. İşte Long B. İşte vefalı erkek. Bu arada kurt adam.
Biz de H V'ye gittik abi. Ve H V'de oynadık. Top'a Long B yerine Crimson'ı çağırdık. Kadro şöyle oldu. Ben mid'im, Ferit A D carry, Crimson top, Şükrü support, Stansfield'da jungle.
Adam vefalı.
Sonra bu takımla oynamaya başladık. Böyle yeniyoruz falan insanları. İyi gidiyor. Finale
Şimdi yeniyoruz falan insanları yüzlerden okuyabilirsiniz. Bayağı şu noktada yeniyoruz falan insanları. Bak. Suratları gördün mü?
çıktık. Kış mevsim finalindeyiz. Rakibimiz de Dark Passage.
Bu da herhalde yok ediyoruz insanları bakışı. Öbürleri yeni bak yeniyoruz insanları. Bak abi. Bunlar yeniyoruz insanları. Bunlar amısına koyduk ortalığın. Bunlar farklı.
Benim ilk turnuvam, ilk kez sahneye çıkacağım. Çok heyecanlıyım falan.
Poli kilo vermeye başlamış.
Alana gittik abi. Çok fazla insan var. Hani daha önce hiç böyle bir yerde bulunmamışım. Herkes Ferit'le onunla bununla fotoğraf çektiriyor. Beni kimse tanımıyor. Köşede
Ay rezalete bak. Ananı sikeyim. Zaten videonun yarısı Ferit'le ilgili. Elvin Ferit'i mi anlatmış kendisi mi anlamadım.
duruyorum mal mal. İstiyorum ki beni de tanısınlar işte. Benle de fotoğraf çekilsinler. Tam böyle derken bir tane çocuk geliyor yanıma. Seviniyorum ben daha fotoğraf çekilecek diye. Abi çocuk telefonu verip abi Ferit'le fotoğrafımızı çeker misin diyor bana.
Yak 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 yak. Yak yak anasını sikeyim rezalete bak yak.
Bu da böyle bana neyse. D P karşı oynuyoruz abi bu kadroyla. Herkes böyle en iyi oynadığı şeyleri alıyor. Ama D P gidip uyumlu seçimler yapıyor işte, kompozisyon falan yapıyor. Biz bilmiyoruz tabii, salarız o zamanlar.
Salağız o zamanlar.
Neyse bunlar yeniyor bize. Holy Phoenix Penta falan atıyor.
Beşte beş mi? Beşte beş mi? Beşte beş mi? Beşte beş! Beşte beş!
D P
<laughs> Ferit'in bu fotosunu her gördüğümde. Neden banladınız bunu yiyeyim diye bir bakış yok mu burada? Ne gerek vardı şimdi? Hakikaten şu fotoğraf Ferit'in o banlanıp böyle gittiği dönemleri falan tamamıyla yansıtır yani şu bakışlar. Neden banladınız amına yiyeyim ya? Niye böyle bir şey yaptınız? Yani ne gerek vardı bakışı değil mi şu?
bizi yendikten sonra Ferit banyo ve onun yerine Zeitnot alıyoruz. Bir süre onunla oynuyoruz. D P falan maçlarda yeniyoruz ama turnuvada yarı finalde D P bizi yeniyor abi.
O turnuvadan sonra da toplu bir ban dalgası geliyor. otuz kırk tane oyuncu ban yiyor neredeyse.
Ban, ban dalgası Kyle tabii.
Ve bu oyuncuların çoğu H V'dan. Ben tek başıma kalıyorum. Herkes ban yiyince ve Wildfire diye bir takım kuruluyor o sırada.
A- Adalet dağıtılmış.
Oraya çağırıyorlar beni. Oraya gidiyorum. Takım kadrosu Teokoles, Tyrus, Letilyon, ben ve Thaldrin. Oynuyoruz falan, sonra takım motor oluyor abi. Tyrus bana gelip ya biz seni aldık ama önceki midimiz Ziggs Lulu oynuyordu. Biz öyle alışığız, sen Zedahri oynuyorsun falan deyip beni suçluyor. Takımın motor olmasından dolayı ve beni atıyorlar. Yerime Reosta'yı alıyorlar.
İşte erkekliğin resim almış hali Reos da çok kral adamdır.
Ben de sayfamdan yazıyorum. Teokoles böyle diye dalıyor. Tyrus support oynamayı bilmiyor. Letilyon zaten sürekli önde ölüyor. Eminim
Abi evi gibi değil mi ya?
suç bendedir falan diye. Ve insanların büyük kısmı beni destekliyor bu konuda. Neyse sonra ben de B P'ye gidiyorum. B P I takımına Reosta'nın yerine giriyorum ve T B F için yarı
Bunu kim çizmiş? Amını yüzünü... Bunu kim niye yapmış ya? Böyle bir şey niye var abi dünya üzerinde? Yazık günah amına koyayım.
finalde Dark Passage'e karşı oynuyoruz.
Oynarlar. Yani şu bakışlardan oynayacakları belli.
üç maçlık bir seri kazanırsak finale çıkacağız. İlk maç bunlar bizi yeniyor. Ben de triplere giriyorum işte bir tane daha kaybedince bitecek zaten diye. Mid'e istediğim hero'yu alıyorum. Jarvan alıyorum mid'e. Bunların kafasına bir vuruyorum. Of, çok mutlu oluyoruz böyle.
Of.
Oley diyoruz, bir tane daha kazanalım hadi finale çıkalım falan diye ama D P sonra bizi güzelce tokatlıyor. T B F'yi yine Dark Passage kazanıyor.
Holy Phoenix'in gelişimini görüyoruz arkadaşlar. Biraz daha kilo verdi. O yakışıklı adam olma yolunda gidiyor Holy Phoenix.
Wildcard'a falan gidiyor bunlar. Ben de evimde deli gibi LoL oynuyorum bu sırada. Challenger sekiz yüz puan falan oluyorum. B P I'deyim hala. Revanche falan var A D carry. Takım
Evet, Revanş bu noktada e, ligdeki alt ve üst ligdeki bütün e, takımlara gitme serüveni başlıyor burada Revanş'ın.
kurmuşuz. Bomba gibi gelmeyi planlıyoruz. Sonra D P dağılıyor Wildcard'dan sonra. Holy Phoenix ve Fab çıkıyor takımdan. A D carry olarak Revanche'yi çağırıyor B P. Revanche de bizi satıp gidiyor. Biz de kalıyoruz abi göt gibi böyle. Adam falan bakıyoruz, antrenman yapıyoruz ama memnun değilim takımdan. Yabancılar falan var. Neyse sonra Top'a beni çağırıyor D P ama ben midim. Top'a gel rol değiş
O zaman top değil. O zaman mid.
diyorlar. Hayır olmaz falan diyorum bir süre. Revanche sürekli gelip D P gel kazanırız çok kolay falan deyip beynimi yıkamaya çalışıyor. Bir yandan da diğer insanlar işte sen midde hep top'ta oynanan
Diğer insanlar. Diğer insanlar.
karakterleri oynuyorsun. Mid'de Irelia Jarvan ne oğlum git top'ta oyna falan diyorlar.
Tam Şükrü'nün diyeceği şeyler yalnız bunlar. Ne yapıyorsun lan, salak mısın sen?
Ben de işte aklım karışıyor ama yine D P'ye gitmiyorum bir süre sonra. Gitmiyorum hala. Gitmemeye karar veriyorum. Bu sırada Naru kafayı yiyor işte tap bulamadıkları için. Ben tapa geçeyim Elwind de gelsin diyor ama onu da kabul
Naru'ya bakar mısın? Adam her şeyini vermiş ya. Ben topa geçerim demiş ya. Ben topa geçerim demiş. Elwind mid gelsin demiş. Her şeyi yapmaya hazır.
etmiyorum çünkü ben mid'e gitsem onlar bir top lane buldukları an beni atarlar, ben de zaman harcamış olurum. Ama en sonunda düşünüp
O Elwind iyi düşünmüş o. Sherlock.
karar verip rol değişiyorum ve D P'ye top lane olarak gidiyorum. İlk başlarda önceden mid'de oynadığım şeyleri oynuyorum top'ta. Irelia, Lissandra gibi şeyler tercih ediyorum. Ama bir süre sonra meta değişince tank falan veriyorlar bana çünkü bok gibi oynuyorum. Bu sırada Revanche takımdan atılıyor. Yerine Holy Phoenix geliyor tekrar.
Geldi gönlümün efendisi.
Ben de başlarda kötü oynadığım için böyle her gün güne acaba bugün atılacak mıyım takımdan diye oynuyorum. Ama çok çalışıyorum yani öyle böyle değil. Neyse D P ile kış mevsim finallerine çıkıyoruz. Beşiktaş'a karşı oynayacağız. Ama maalesef Beşiktaş'a karşı bazı sebeplerden dolayı üç sıfır kaybediyoruz. Beşiktaş'a kaybettikten sonra Holy Phoenix yerine Zeitnot'u alıyorlar. Benim de kalıp kalmama durumum belli değil. Yani her an atıla- atılabilirim. Ama çok çalışıyorum yani Challenger dokuz yüz puana falan çıkmıştım o aralar. Sonra sanırım bir şans daha verme kararı aldılar bana. Sonuçta yani tapı yeni geçmişim, kaç ay olmuş. Neyse sonra T B F zamanı geldi. Yine Beşiktaş'a karşı oynayacağız. Bunlar böyle Nardius geldi mi gelmedi mi falan saçma sapan videolar çekiyorlar işte. Sanki gelip
Nardeus şey miydi? Kolu makarna gibi olan mıydı? Bir chatten bir belirtir misiniz?
gelmemesi bir şey değiştirecekmiş gibi. Abi bunları yeniyoruz üç bir. Koray iyi oynuyor veya taşıyor. İlk kez şampiyon falan oluyorum böyle. Wildcard'a gidiyoruz. Ama T B F'de taşıyan Koray'dan Wildcard'da eser yok. Bildiğin trollüyor orada. Kaybediyoruz. Eve dönüyorum işte her şey süper. Dark Passage oley be en iyi bizim modunda herkes. Sonra bir gün Koray geliyor.
Evet o, o mu? O mu?
Ben çıkacağım takımdan başka takıma gideceğim diyor.
Hanımefendi kim? Dark Passage'ın yeni üyesi. Çünkü takım fotoğrafı gibi.
Şaka yapıyor sanıyoruz böyle. Bir iki ay çünkü oyalıyor bizi. Gideceğim kalacağım yok şaka yaptım.
Bu da sanırım şeyde e, trolleyen, uluslararası platformda trolleyen Naru.
Ay vazgeçtim tamam gidiyorum falan yapıyor. Ve en sonunda Supermassive'e gidiyor. Naru Supermassive'e gidince biz hırslanıyoruz işte yeneceğiz bunları falan diye. Naru yerine Abarya diye bir adam alıyoruz. Hatch öneriyor hem de bak bak. Ligde yeniyoruz Sup'u. Çok kötü oynuyorlar tabii ilk sezon. Biz bunları yendikten sonra laf atıyorum bunlara. Yok rüya
Hatırlıyorum. Hatırlıyorum. Çok kötü bir videoydu. Cringe.
takımmış. Koray'ın iyi günleri bunlar. Çok kötüler falan filan diye. Abi çünkü şekil şukul yapıyorlar işte. Biz rüyayız bilmem neyiz bir artistlikler falan. Sonra bunlar kinleniyor bana herhalde. Biz böyle bir maç kaybedince bunlar laf atıyor böyle. Bu, bu da böyle sonsuza kadar sürüyor. En son
Lan kirlenmeyip ne yapsın? Bir sövmediğin kaldı. Tövbe estağfurullah.
kış mevsimi finali yine şu hiç kazanamadım. Bu sefer finale bile çıkamıyorum. Beşiktaş'ı iki sıfır yeniyoruz ama üç iki yapıp çeviriyorlar seriyi ve finalde Supermassive'e karşı oynayamıyoruz. Tabii Supermassive sosyal medyadan saldırmaya başlıyor. Haha ne oldu, Keramet neredeymiş falan filan diye. Benim de moralim bozuluyor. Evime dönüyorum, dönüyorum. Takılıyorum bütün gün. T B F sezonu takımda ormancımız değişiyor. Zorzi geliyor ama
Ne kadar tatlı bir çocuk ya.
Ormancı diyemezsin yani görsen.
Orta koridor oyuncumuz hala aynı abi, Abarya. Adam herkesin ruhunu emiyor. Takımdaki böyle bütün mutlu ortamı emiyor adam. Çok mutsuz
Ya nasıl emebilir? Ne kadar tatlı bir şeye benziyor bu adam. Ananı siktim senin sinek. Orospu çocuğu.
bir ortam var takımda. Kimse oyun oynamak istemiyor falan. Kaybediyoruz Supa. Lig boyu sallantılı bir haldeyiz böyle. Abarya'yı tam atacağız abi. Oradan Hatch'i geliyor, Sup'un koçu. Abarya'ya bir şans daha verin, o çok iyi aslında falan yapıyor. Çünkü
Bir dakika abi, Hechi niye Abari'yi D P'ye kakalıyor? <laughs> Ben anlamadım ki. Kafa yandı amına koyayım. Hechi ne yapıyorsun ya? Çubuk kraker falan ya abi. Sen niye?
kankiler abi, ikisi de Polonyalı. Biz de salak gibi dinliyoruz. Neyse en sonunda Abarya'yı atıp yerine Caps'i alıyoruz ve böyle
Caps nasıl yalnız Caps? Caps'i tek bir hareketle özelliği, ö- özetleyebilirim. Yani Caps yani bayağı böyle.
herkesin yüzünde gülücüklerle mutlu mutlu oynuyoruz. T B F'de Sup'u yeniyoruz üç sıfır. Caps'le Zorzi taşıyor abi, Naru motor. Bu sırada ligde kaybedip
Naru motor dediği için ceza alabilir yalnız.
dururken biz Supermassive laf atıyordu bize sürekli üç sıfır yeneceğiz, D P'yi basit olacak bilmem ne falan diye. Kazandıktan sonra bunların yönetimine Twitter'dan lafları gömüyorum. Kuduruyorlar böyle, deliriyorlar. Sonra wildcard için Brezilya'ya gidiyoruz. Brezilya'da neler oldu falan diye merak ediyorsanız eğer kanalımdan Brezilya ile ilgili videoları izleyebilirsiniz. İzlediğiniz için
Brezilya unlucky ya. Caps yanınızda götüremediniz. Brezilya unlucky oldu. Ne kaçırdım? Ne kaçırdım? Bayağı kaçırdım. Ne kaçırdım? Ne kaçırdım?